Ee, burada bir fonksiyon eksi beş ile yedi aralığında tanımlı olan bir fonksiyon vermiş ve sana artan olduğu en geniş aralığı sormuş. Burada eğrisel bir artış ve burada doğrusal bir şekilde azalış ve burada da yine eğrisel bir şekilde artış bir artış olan bir grafik var. Yani eksi beş ile şu noktaya kadar eksi üç arasında eksi beş dahil tabii ki bu ve eksi üç artmış. Burada azalışa geçmiş fonksiyonum. Ondan sonra burada üç sayısından sonra üç dahil ve üçten yediye kadar bir artış göstermiş. Sana en geniş aralığını sorduğu için E şıkkını seçebilirsin. Bu aralıklarda bu fonksiyon artandır. Fonksiyonun artan olan kısmını sormasının sebebi de e, artanlığa bakmak için x üzerindeki değerlerin ne olduğuna bakacağız. Hani y'deki bu pozitifliği almayacaksın. Burada pozitif sonuç vermiş. Evet ama bize artanı sormuş. Nerede pozitiftir dememiş. O yüzden grafiğin şekline göre şu şekilde ilerliyorsa ya da şu şekilde ilerliyorsa önemli olan yukarı çıkması. Yukarı çıkıyorsa bu fonksiyon artan bir fonksiyondur.